Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Macera Yolu iki çekiyoruz. Ee, Muzaffer'in kanalı açıklamada var. Şuralarda Instagram adreslerimizi koyarız. Burada Muzaffer'in, burada da benim. O zaman şuraları bir göster kanka. Sonra da şeye geçelim. Gel inelim kanka. Kanka şu çiçekliğe yakın çekim alsana. Orada şurada göster. Gel. Horoz var. Horozu çeksene lan. Çektin mi? Gel. Arkadaşlar e, burayı zaten
Bismillah. Ne oluyor lan? Şiş döndü.
Arkadaşlar burayı zaten diğerki videodan biliyorsunuzdur. E, arkadaşlar bu videoya on like gelirse Macera Yolu üç gelecek değil mi Muzaffer?
Hı hı.
E, arkadaşlar şu aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de like atarsanız çok sevinirim. Muzaffer'in kanalı açıklamada var. Ona da abone olursanız çok sevinirim.
Evet.
Instagram adresimizi de takip ederseniz Muzaffer buralara koyar. Gel Muzaffer.
İlk başlarda koyduk zaten arkadaşlar. Değil mi?
Yani başlardan bakarsınız.
Buralara koyduk. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar dutlar da olmaya başlıyor bakın. Dut ağacı arkadaşlar bu böyle.
Gel.
Hadi bakalım. Vay vay arkadaşlar. Savaşçı bunlar ya.
Faso.
Ne?
Oğlum yerde buldum lan.
Ne?
Baksana.
Bakayım.
Demire bak.
Başlıyorlar lan. Bak emci.
Gel Faso gel. Ama çok değişik bir şey değil mi bu ya?
Yani bu ne saçma olması.
Evet. Gel. O kanka şunu yakın çekeyim ha. Şunu şunu şunu. Ve şunları falan. Değişik. Aa çeşme. Geçenki çeşme.
Arkadaşlar şişelere bakın.
Hmm.
Ne oluyor lan?
Gel Faso.
Burada bir sürü ev var kocaman. Hep bina. Bak.
Faso sen biraz gözükmek istiyor musun?
Fark etmez ya. Sen gözük.
Tamam gel. Ee, size bir daha söylüyorum. Şuradan benim kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Muzaffer Fasonun kanalında açıklamadan e, bulabilirsiniz. Ona da abone olmayı unutmayın. Orada Macera Yolu yedi gelecek zaten. Gel. Kanka şu an çeksene. Bu, bu bahçeyi küçük sanmışlardır değil mi kanka? Aslında arkadaşlar buradan çok yüksek gözüküyor. Şu aralarda da bahçe gibi bir yerler var şu aralarda değil mi kanka?
Şuralarda.
Evet. Oha lan.
Ne oluyor lan?
Ne bileyim.
Remzi neler diyeceksin?
<laughs> Hiçbir şey demeyeceğim. Devam. Muzaffer. Oğlum hiçbir şey demeyeceğim. Ne tutuyorsun? Yakın çekim alma lan.
Allah arkadaşlar. Allah.
Hı. Faso faso şurayı çek, faso faso. Şurada çocuklar var, bak bak ha şuralar. Bağırıyorlar anne diye lan.
Arkadaşlar. Aha şurada. Şurada arkadaşlar. Şurada. Ha arkadaşlar gördünüz mü?
Merdivende.
Mal çocuk yine iş peşinde. Şurada arkadaşlar.
Kanka beni çek. Heh. Arkadaşlar Muzaffer Faso'da dört yüz elli üç abone. E, onda beş yüz abone. Çekiliş de gel.
Çekiliş bak. Bir çekiliş, bir vine, bir de şarkı.
Sen, sen ben tutayım sen de.
Arkadaşlar açıklamada kanal var.
Dur bekle. Heh.
beş yüz abonede çekiliş, şarkı ve Vine gelecek yani Vine kısa kısa video. E, Vine bilmiyorum ne ay Vine'si. Çekilişte bir tane telefon tutacağım. Üç tane Powerbank vereceğim. O kadar.
Al kanka. Ee, arkadaşlar ben de zaten bir yüz abone falan eğer olursam çekiliş yapacağım. Daha çok var yüz abone. Ee, o yüzden abone olun, hızlı büyüyelim. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse macera yolu üç geliyor mu Faso?
Aynen.
Tamam. Muzaffer Fasonun kanalını da...
Arkadaşlar beni e, Muzaffer Faso kanalı açıklamada orada beni beş bin görüntüleme yapın, yapın az kaldı dört binde takıldık ya. Değil mi Remzi?
Aynen. Arkadaşlar Muzaffer Faso.
Remzi'yi de yüz görüntüleme yapın.
Aynen. Arkadaşlar e, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.